Sesini kısalım
Ses testi yapmadık bu arada Ahmet.
Aç telefonunu.
Dur dans edeyim. Müzik çok güzel değil mi?
Evet. Ama kanka testi bence şuraya git orada bak. Yankı yapmasın.
Ben böyle yapacağım şimdi.
Tamam.
Ben böyle.
Tamam.
YouTube kapandı.
YouTube niye kapandı oğlum? Senin telefonun bir garip.
Ben sıfırladım. Garip olamaz.
YouTube Vanced'da olduğu için olabilir mi?
Zannetmiyorum. Hiç olmadı öyle bir şey.
Normal YouTube'dan gir.
Yok.
Neden yok?
Sildim.
Opsiyonel.
Silebiliyormuşum. Ben de sildim yani. <laughs> Sekmem yaptım. İsmi.
Seçemeyen kanal.
Ya isim yaratıcı mı değil mi onu karar vermeye çalışıyorum da. Bulamadım. Sence?
Bence yaratıcı.
Ama şey de olabilir. Hani ismini seçemedim ben. Ne yapsam bilemedim hani.
<laughs>
<laughs> Ciddi de olabilir. Koyarken nasıl hissediyordun? Bence ciddi bu arada.
Ciddiydi.
Tamam.
Yok lan ama şey olmuştum öyle.
Yani iki tane isim seçmeye karar verdim.
Bu. Ve ikisinin de profil fotoğrafı aynı ya.
Aynen.
<laughs> Ve ikisinin de profil fotoğrafı aynı ya.
Ses deneme bir iki üç. Ses deneme bir iki üç. Mükemmel.
Doğru. Tamam. Oldu. Mükemmel. Şu an çok iyi.
Sadece böyle konuşmam gerekiyor Ahmet.
Ya çok yakın değil. Yo şu şu şey yeterli.
Tamam. Ay. Bir izleyici.
O da sensin. Hadi başlayalım.
Yanlışa girdim. Yanlışa girdim. Tamam.
Hı hı.
Bugün acaba hangi kombinimi giysem ya? Bunu giyeceğim. <laughs>
<laughs>
Kombin.
Erkekler kombin seçiyor.
Erkekler kombin seçiyor doğru. Biz burada en son buradaydık ya değil mi?
Ha şey şuradan bumerang alıyorduk ya.
Peki bunu platinlemeye var mısın?
O olabilir bak. Eğer abartılı görevler yoksa baksana kupalarına bir. Şey mi? Her şeyi üç yıldıza falan. O yani. Yuh. Aa, yapamazsın ki. Gizli kupalar var.
İnternetten bakarız. Vex'i otuz milyonunu fırlatarak yok et.
Bakarsın bakayım.
Vex'i şu şöyle böyle.
Çok fazla Ahmet. Aa, iki tane platin kupa aldım.
kırk altı kupaymış. on üçünü yapmışız zaten.
Düşünülebilir. Kanka gardırobunda üç yüz tane çok oyunculu modda. Çok oyunculu modda on kusur.
otuz bölümü ölmeden kusursuz tamamla. Kanka yok.
Kanka abartılı.
Evet.
Ha, biz ikimiz ölmeden kupa şey tamamlayacağız. Bölüm tamamlayacağız.
Ama gerçi... Ha. Ya bak bu ne zaman mümkün olurdu? Şey olsaydı mümkün olurdu.
Burada kupayı sabitleme seçeneği var.
Da evet.
Gördün mü?
Daha
Bol bir bak.
daha sık birbirimize gidip geldiğimiz bir vakit olsaydı yani böyle ne bileyim iki üç günde bir buluşabiliyoruz.
Evet.
O zaman tamam olurdu.
Evet.
Aa, ya onun işi var anne. Hani yo yo yani anne çocuk üniversiteye gidiyor. Yani müsait olmaması normal. Üniversiteye giden ben değilim ki o. Çok üzücü oldu böyle söyleyince.
Ay ya sanki kötü bir şeymiş gibi. Ha sen bir dakika sen olaya farklı baktın yani değil mi? Evet ben seni şu an fark ettim. Tamam, pardon. Dur.
Benim tarafımdan üzücüydü.
Evet. Hayır niye olsun ki? Anahtar buldum. Birincisi anahtar buldum. İkincisi de sen de seneye başlıyorsun üniversiteye. Ben sana hazırlıklı ol.
Yani
Y K S'ye gireceksin değil mi sen? Kesin mi?
Y K S'ye gireceğim.
Yok bir şey okuyacaksın da kesin.
De ha?
Bir şey okuyacaksın o da kesin değil mi?
Yok. Şey seneye tekrar hazırlanacağım.
Allah.
Şimdi sadece deneme olsun diye gireceğim.
Tamam. Yo onun farkındayım. Kanka. Bir de azıcık geri gelebilir misin? Azıcık geri gelebilir misin? Şey ama kastettiğim şey şu. E, askerlikle alakalı bir durum vardı ya.
Ona yardımcı olacak doktor ya. Galiba.
Emin ol da işte ona göre çalış.
Yani olacaktır.
Çünkü kanka tıp için ihtiyacım olan her, en ufak puana bile şey ihtiyacım var. Ve O B P'm kırılırsa kötü olur. Yanlış mıyım?
O B P'nin kırılması demek biliyor musun abi?
Hı.
O B P'nin kırılması, O B P'nin yarısı kadar puan alıyorsun sen Ö S Y M'de.
Hı hı.
Yani ve O B P demek o puanın yarısını alamamak demek. Şey, O B P'nin kırılması.
Tamam işte kötü bir şey.
Çok şey işte. Evet.
Evet tamam.
Hesabını söyledim yani. Evet, kötü bir şey.
Tamam bir bir üniversiteye girersem O B P'm kırılır. Ve ben İstanbul'da hani senle arkadaşlığımı sürdürerek tıp okumak istiyorum. Ailemi de bırakmak istemiyorum. O yüzden
İstanbul'da kalman daha iyi.
aynen. Ve İstanbul'da bir tıp içinde
Buraya böyle girdim aslında Ahmet. Ben arka... Aa.
mal oldum.
Benim ne yaptığımı hatırlıyor musun burada?
Evet.
<laughs> Buradan zıplamaya çalışıyorum.
<laughs>
Aa dur. Nereden gidiyoruz acaba?
Peki birlikte platinleyeceğimiz bir oyun bulalım.
Ben bu kadar istediğini, istediğini hiç düşünmemiştim. Keşke.
Gerçekten bir şey birlikte platinlemek istiyorum kanka.
Olur tamam kanka. Bulalım, araştıralım, bulalım olur. Hatta kanka eğer böyle öyle bir seçelim ki kanka kafamızı çok yormasın aynı zamanda. Atıyorum birkaç saatten yapalım.
Biraz kolay mı olsun?
Hani en başta öyle olsun. Ya da çok mu çocuk düşünüyorum?
Kanka ben ben de gidip boktan şey oyunlar var. Böyle platinlemek için platinlenilen iğrenç boktan oyunlar var.
Aa.
Onlardan olsun istemiyorum ama ben de. Bayağı bildiğimiz bir oyun platinleyelim istiyorum.
Ahmet dur şuna vurma. Tamam. En azından bir şey vurmadım. Öleceğim. Öleceğim, dikkat et. Dikkat et.
Birisi de yukarıda.
Ben niye bir şu an dondum biliyor musun Ahmet?
Hı
Şunun aşağısını görüyor musun? Şunun aşağısı.
hı. Hı.
Bu niye acaba? Dur bir kırayım. Bak hiçbir anlamı yok Ahmet. Anlamadım. Ya.
İnternetten mi baksak neyi platinleyebiliriz diye.
Olur. Mantıklı.
Bakalım mı şimdi?
Aa, soru işareti. Ee, bunu bir sesek olur mu önce?
Tamam.
Tuvalet kanka. Tam bir tuvaletim gelmiş.
Salak gibi düştü.
İşimizi zorlaştırıyorum değil mi? <laughs> Gerçekten öyle bu arada. İşimiz sadece işimizi zorlaştırıyorum. Tuvalet. Aa, çok saçma bölüm. Çok saçma bölüm. Çok saçma bölüm ama çok eğlenceli Ahmet. Çok eğlenceli değil miydi?
Ne kadar boktan bir bölümdü ya.
Çok güzeldi ama. Şimdi hangi, ne kadar mavi kaldı bir bakabilir misin?
Nereden bakılıyor?
Bilmiyorum. Aa, hepsini toplamış, tamam. Böyle. Ben onlar için oynuyorum da bu oyunu. Şu ne? Bütün bir çekeyim. Çok gelecek bir şey durmuyor mu?
Evet.
Bak her şey topladım, hala etrafta toplayacak bir şey arıyorum. Farkında mısın? Zil. Ya top bana zilleri ben alacaktım. Gel buraya. Gel buraya. Aa Ahmet, senin şu bitkinin üzerine atayım mı? Gel. Gel bitkinin üzerine atayım seni. Gel. Ya bir, bir dur da. Abla.
<laughs>
Bir dur atacağım bitkinin üzerine at, at- üzerinden atacağım. Üzerinden. Dur dur. Ya bir dur Allah aşkına dur. Ne olur ya. Sıra bende.
Dediğin oldu mu?
Evet, çok mutluyum artık.
<laughs>
Artık çok mutluyum. La dur. <laughs> Ya bir dur Allah aşkına. Kanka alacaklar bizi. Top bana zirve git. Zaten.
Hayır.
O ceza gelmeyeceksin benimle beraber. Tek başına gideceğim.
Hayır. Top bana zililer.
Hakikaten müzik çok güzel değil mi? İlk kez dinliyorsun değil mi?
Evet.
Aa, şey yok. Niye? Be, bende niye yok? Ha, varmış. Bunlar niye beyaz?
Bilmiyorum ki.
Oğlum geride gidemem ki. Neyse ya doğacaksa doğacak zaten bir tane. Ben geldim.
yirmi zil. yirmi zil daha yok. Hayır. Ha, bir daha başla oynuyoruz. Kanka platin kupa. Al kanka platin kupa. Kötü çıktı değil mi? Ya ya çok ayıp. Çok ayıp ya.
<laughs>
Çok ayıp ya. Kırıldım yemin ediyorum.
Çok iyiydi.
Değildi. Hep, ben hep üzülüyorum.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Kanka şeye bakalım. Ee, Platinlenebilir bir oyun bakalım. Gerçekten çok yapmak istiyorum. Gerçekten.
Ee,
Çıkmadım bir şey.
Easiest Platin Cup Games. Marvel Spider-Man Miles Morales. Ratchet, Ratchet Clank Rift Apart.
Onlar o kadar kısa oyunlar değil ya.
Evet, onu anlamıyorum.
Bence yapabileceğimiz en kısası Minecraft'ta.
My, my, My Friend Peppa Pig. Ghost of Tsushima.
Evet, bayağı kolay.
Öyle yazıyor.
Tam boş ver ya. Gel. Devam edelim biz oyunumuza en iyisi.
Kanka Point and Click oyunu var.
Ne?
Benim adım Mayo.
Hadi gel hadi. Hadi gel. Bir şey diyeceğim, çok acıktım ya.
Şey var. Ben de ben de. Stormboy var.
Hadi gel hadi, devam devam. Devam.
Bu fena değil.
Ne?
Bir saat sürüyormuş alması. Yapalım mı?
Ne?
Minos Quest. İki boyutlu tatlı grafikleri olan böyle tuhaf bir oyun. Bir saat sürüyor. Hadi alalım.
Aa, kesin o dediğim boktan oyunlardan.
Hadi alalım. Hangisi? <laughs>
Dedim ya.
İki boyutlu Zelda serilerine benziyormuş.
Dediğim boktan oyunlardan. Bir saatte platin kupa mı olur amına koyayım.
İşte ne oğlum, ne, daha ne istiyorsun? Yani bunu mu seçiyorsun gerçekten?
Ee, bu daha iyi.
Oha, abartma.
Ciddiyim.
Abartma.
En azından ilk oyunum My Friend Peppa Pig derim.
Gülerler değil mi?
on iki dakika.
Bunu bunu da yapamayız. Çok uzun.
Deneyelim mi?
Ciddi mi diyorsun?
Ama senden tek ricam var. E, tamam ben ciddi oynayacağım. Ama olmadığı zaman da deneme devam edeceğiz.
Tamam.
Yani
Ama bu bizim bir klasiğimiz olacak o zaman.
evet.
Tamam.
Normalde bu oyunun Overcooked iki olması gerekiyordu.
Evet.
Ben bir daha oyun oyunu almıyorum kanka. Ben hayatımda vermediğim parayı verdim.
Kaç verdin lan sen ona?
Çok verdim ama sıfır.
Ne kadar verdin?
Hatırlamıyorum o kadar çok.
İlk önce bir tüm haritaları bitirelim. Ondan sonra geri dönelim mi?
Ben varım. Ben hayatımın sonuna kadar bu oyunu oynayabilirim Ahmet.
Tamam o zaman. Tamam öyle yapıyoruz.
Gerçekten hayatımın sonuna kadar oynattırıyorsun değil mi? <laughs> Şakaydı Ahmet, şakaydı. Bugün de insan.
<laughs> Ha bir es.
Ya ben bu arada bar Ahmet bardağın çevresinden Roblox oynayacağım yaptıracaktım.
Aynı espri yapacaksın değil mi? Hı hı.
Sığdıramadılar. Beceriksizler bak yine sinirlendim ya.
Ne kadar verdin sen ona onu söyle.
Yok.
Of ya.
Kanka dur. Kesin burada bir şey var Ahmet. Dur. Kesin burada bir şey var Ahmet. Buraya yoksa bizi atmazlar abi. Abi hadi artık etrafa bak Ahmet.
<laughs>
Abi platin kupa yapacağımız için artık sen de bunu yapmak zorundasın Ahmet. Ahmet bence aşağıda bir şey var. Gel aşağı bir atlayalım bakalım gel. Aynen öyle. Var mı? Gördün mü bir şey? <laughs> Gördün mü bir şey Ahmet?
Yok yok yok.
Tamam kanka. Belki arkasında bir şey vardır.
Ya hadi hadi.
<laughs> Kesin arkasında bir şey vardı Ahmet ya. Hadi arkasına doğru gidelim.
Of ya.
Mavi şey. Ahmet kaldı orada mavi şey. Bunların rengi niye beyaz Ahmet? Çok kötü duruyor. Bu arada ben bir şey deneyeceğim sana. Bir dakika. Bir atlama atlama bir atlama bir şey deneyeceğim. Bu kadar deneyeceklerim. Atlayabilirsin. Aa, atlama. Tek başına yapacaksın atladığın için. Ah ya. Ah ulan ya. Orta mavi şey al, mavi şey al, mavi şey al. Sağda.
Lan <laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs> Duvardan sekti adam. Grup grup. Ben alıyorum.
Ben neredeyim? Aldım. Lan aşağı hala düşüyoruz Ahmet. Bu böyle, bu böyle bir görev, görev mi? Ben hiç esasında mavi var mı yok mu anlayamıyorum. Çok hızlı geçiyor her şey. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Allah. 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 Ahmet ölüyor. Sen ölüyorsun. Oğlum bunlar çok iyi oynuyor. Doğu. Doğu Ahmet. Niye doğmuyorsun? Hain pusu. Ahmet dur aşağı atlama. Dur aşağı, aşağı atlama. Ne olur aşağı atlama. Dur. Dur aşağı atlama. Bak burada bir şey var. Mavi mavi parlıyor. Bu ne bu? Parıldıyor mavi. Bak işte. Gördüm Allah. Ben bu oyunu çok seviyorum. Her yere bir, bir şey saklıyor. Ne bu? Ya Spleef mi oynuyoruz gerçekten yaz? Aa ben, ben de gelmişim. Ben nereden geldim burada Ahmet? Gördün mü?
<laughs> Kapıdan çıktım.
Ne alaka? Ben niye girdi o? Ya solda bir şey vardı mavi. Bak bak mavi mavi bak gördün mü? Ha suymuş o tamam.
<laughs>
Komik mi? Allah Allah. Alacağım, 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 aldım.
Mavi şey mi vardı?
Evet. Devam et, devam et. Sıkıntı yok, ben aldım. Ben aldım, kolaydı. Her şey değer Ahmet, her şey değer mavi şeyler. Sen ölme de. Bilerek yapıyorsun. <laughs> Başka bir açıklaması yok bunun çünkü.
Maşallah iki saniye yaşamıyor.
Neyse mavi şeyleri aldık ama sıkıntı yok.
Ya bir daha almamız gerekiyorsa?
Hayır.
Ya bir daha almamız gerekiyorsa?
Kanka etraftaki hiçbir şey almamız gerekmiyor, saçmalama.
Hayır ya gerekiyorsa?
Ben alırım, sıkıntı yok, sen devam et. Sen bak işte. Allah. Çok korktum. Dütledi, ne olacak şimdi? Ne yapacağız? Bak.
Hayır.
Sen bana da abi inşallah yapmaz.
İnşallah yaparsın ya. Aha yaptı.
Kolaydı. Yapma sen bir şey, gitti.
<laughs> Vallahi tamam yapmayacağım.
<laughs> Yok hayır yapma bir şey, yapma yapma.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Söz ver, söz ver.
Tam söz.
Gene atacak.
<laughs> Tamam tamam, yapmıyorum.
Ne bu ya bebek gibi? Değil mi? Agıcık bugucuk yemek kupa vermişler.
<laughs>
üç yaşında kupa fotoğrafı. Soldaki şey ne Ahmet? Poker logosu var.
Hiç bilmiyorum ki.
Artık bu platini zahmet. Her şeyi bilmem, bilmemiz gerekiyor bu oyunu.
Oyunu bir bitirelim de önce, sonra devamını yaparız.
Tamam. O kadar bir göz atsa mıydık ya? Hadi hani bir, bir şey kupası vardır mesela.
Bakalım mı?
Halihazırda yolda yapabileceğimiz tutan bir şey.
Tek bir dünyada bütün çıkartmaları topla. Çıkartma ne?
O kita- kitapta bir şeyler açılıyor ya, onlar çıkartma.
Vex'in otuz milyonu fırlatarak yok et.
Fırlatarak mı onları alabiliyor muyuz?
Uzak mesafeden alt et. Aynı anda birden fazla minyonu on defa alt et.
Oynarken oluyor bunlar.
Vex'in... Aynen bak zaten o olmuş birazcık.
Peki senin koluna yap yapılması zorunlu mu?
Evet.
Çok saçma. Ben iş yapmayacağım ki o zaman.
Yo, seninki de ayrı kupalar var. Sen de oradan bitirebilirsin kupaları.
Kanka meselemiz o değil ki. Meselemiz bir kitap. Bir, bir tane hesapta kupa tamamlamak.
O zaman seni konuk bir olarak tanıtırım.
Niye?
Yani konuk olarak oynamış oluyorsun ya. Mantıken bana geçirmesi lazım.
Emin misin?
Bilmiyorum. Öyle mantıklı geldi bir an.
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Kanka görüyor musun orada? Kovan al ve altmış saniye elinde tut diyor.